Merhabalar, bugünkü tarifimiz havuçlu cevizli kek. Malzemelerimi sayıyorum. 3 tane oda ısısında yumurta. Yumurtaların oda ısısında olmasına çok dikkat ediyoruz. Bu kekimizin daha güzel olmasını sağlıyor. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 su bardağından 1 parmak eksik sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı ceviz, 3-4 tane orta boy rendelenmiş havuç ve 2-2,5 su bardağı kadar un. Un miktarı yumurtalarınızın büyüklüğüne göre değişebilir. O yüzden 2 su bardağı unu koyup kalanı kontrollü koyabilirsiniz. Şimdi gelelim yapılışına. 3 tane yumurtamı karıştırma kabına koydum. Üzerine 1 su bardağı şeker ilave edeceğim. Şekerimi ilave ettim. Şimdi yumurtalar köpük köpük krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yaklaşık 3-4 dakika. Gördüğünüz gibi renk değiştirip beyazlaşmaya başladı. Fakat ben 1-2 dakika daha çırpıp daha beyaz bir renk elde edene kadar devam ediyorum. Ve şekerimin son hali. Şimdi içerisine vanilya, kabartma tozu, sıvı yağ ve eleyerek eklediğim unu ekliyorum. Havuç ve cevizi en son ekliyorum. Öncelikle kekimin kıvamını ayarlıyorum. Unu eleyerek koyarsanız kekin dokusunun daha puf puf yumuşak kabarmasını sağlarsınız. Üzerine ekleyeceğim unu eleyerek ilave ediyorum. Önce 2 su bardağı, ardından kıvamına göre tekrar ekleyeceğim. Unu ilave ettim. Şimdi tekrar bir karıştıracağım, göstereceğim. Normal keklere göre biraz daha koyu kıvamlı oluyor. İçerisine havuç eklediğimde bu biraz daha sulanacaktır. Şimdi fazla söndürmeden havucumu ilave ediyorum. Cevizi de koyacağım. Ve spatula ile karıştırıyorum. Dediğim gibi içerisine koyduğum havuç daha çok sulanmasını sağlıyor. O yüzden kek dokusu biraz daha yoğun.
Söndürmeden kek hamurum hazır bu şekilde. Eğer aroma seviyorsanız içerisine tarçın da ekleyebilirsiniz. Başta söylemedim. Şimdi ben içerisine bir tatlı kaşığı da tarçın ilave edeceğim. Şöyle göstereyim. Bir tatlı kaşığına yakın tarçınımı da üzerine serptim ve karıştırıyorum. Bu arada fırınımı açıyorum. 180 derecede fansız pişiriyoruz. Önceden ısıtılmış fırına kekimizi koyacağız. Kek kalıbını mümkün olduğunca yağlamanızı tavsiye ediyorum. Unladığımız zaman biraz yapışma problemi yaşadım. O yüzden genelde keklerimin kalıplarını yağlarım. Hamurum bu şekilde hazır. Şimdi kek kalıbımı yağladım. Tereyağı veya margarinle yağlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum hamuru döküyorum. Kek hamurum bu şekilde hazır. Birkaç kez tezgaha ya da masaya vurursanız içerisindeki kabarcıkların çıkmasını sağlarsınız. Birkaç kere vuruyorum ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına koyuyorum. Kekimiz hazır. Fırına gönderiyorum. Şimdi fırından çıkan keke kürdan testi yapıyorum. Kürdana yapışıp yapışmadığına bakıyorum. Yapışmıyorsa kekim pişmiş demektir. Pişen kekimi fırından çıkardım. Üzerine bir havlu veya nemli bir bezle kapatıyorum ve bir 5 dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Şimdi kekim çıktı. Gördüğünüz gibi hazır. Dilimleyip servis yapacağım.
Kekin dokusunu da göstereceğim böylelikle size. Oldukça yumuşak. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Blog adresim Kahvenin Tutkusu. Instagram adresim Kahvenin Tutkusu. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Sevgilerle.